İngiltere ve dünyadan gelişmeler. on yedi Ocak Cuma. GIKDER Haber Bülteni. Dışişleri Bakanı David Lammy, Gazze'nin yeniden inşasında uluslararası toplumun vereceği desteğe ihtiyaç olduğunu belirtti. Lammy, bugün Gazze'deki siviller endişeli şekilde bu anlaşmanın onlar açısından ne anlama geldiğini görmek istiyor. Onlara şunu söylüyorum. Hayatınızı yeniden inşa etmeye başladığınız bu anda sizinle birlikteyiz diye konuştu. Lammy, bağımsız Filistin devletini tanımak konusundaki sorulara ise iki devletli çözüm için bir şansın ele geçtiğini ancak bazı İsrail isimlerin buna karşı olduğunu kaydetti. Siyonist İsrail'in güvenlik kabinesi ise Gazze'de ateşkes ve esir takasına ilişkin anlaşmayı bu sabah onayladı. İngiltere'de perakende satışlar Aralık iki bin yirmi dörtte aylık bazda yüzde sıfır virgül üçlük düşüş göstererek beklentilerin oldukça altında kaldı. Ons kıdemli istatistikçisi Hannah Finzelberg, iki bin on üçten beri en düşük seviyesini gören gıda satışları bu düşüşte etkili oldu. Noel tatiline bağlı olarak giyim ve ev eşyalarındaki satışlar için daha iyi bir ay geçirildiğini söyleyebiliriz diye konuştu. Almanya'nın Hamburg kentinde on binlerce yerli göçmen ve antifaşist, faşist A F D'ye karşı büyük bir yürüyüş düzenledi. Mitingde A F D Hamburg'dan defol denildi. Hamburg şehir merkezinde yolların trafiğe kapatılmasına neden olan eyleme yirmi beş bin kişi katıldı. Eylemde yapılan konuşmalarda ırkçılığa, faşizme karşı birlikte mücadele ve dayanışmayı güçlendirme çağrısında bulunuldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.